Her genç evlenmeden önce ideal biriyle evlenmeyi hayal eder. İdeal eşi bulur mu bulamaz mı bilemeyiz tabi. Ama ideal eşin nasıl olması gerektiği şöyle özetlenebilir herhalde. Her şeyden evvela ideal eş, iyi bir dost ve arkadaştır. Saatlerce eşiyle sohbet edip hoş vakit geçirebilir. Eşinin merak duyduğu konulara ilgi duyar, eşini kendisine mutluluk taşıyan hamal değil, mutluluğu paylaştığı arkadaşı olarak görür. İdeal eş, şımarık çocuk gibi her şeyden küsüp surat asmaz. Ham, ekşi ve acı değildir. Olgun meyve gibidir. Hassas, nazik, kibar ve ferasetlidir. Eşinin rahatsız olduğu konuyu mayınlı alan ilan ederek oradan hemen uzaklaşır. Olayları pozitif gözle değerlendirir, güler yüzü ve sözüyle eşine yaşama sevinci ve gücü verir. Sevgisini, ilgisini ve birkaç kelimelik güzel sözünü milyonlarca dolara satmaz. İdeal eş, eşini olduğu gibi kabul ederek değiştirmeye çalışmaz. Onu başkalarıyla kıyaslamaz. Özgüvenini sarsıcı sözlerden, akrepten kaçar gibi kaçar. Eşinin hatalarına gece gibi olup başkalarına ifşa etmez. Kavga silahı kuşanmak yerine sabır zırhına bürünür. Ve şahsiyetini tenkitle yıkmak yerine onu tamir eder. Bilir ki tenkit sevgiyi terk ettirir. Yapacağı işlerde eşinin fikrini alır. Ben böyle bir şey düşünüyorum, sen ne dersin? Diye sorar. Yumuşak, iyi huylu, hoşgörülü, anlayışlı ve iyimserdir. Eşinin kendini mutlu etmesini beklemeden mutlu olur. Bütün hayatını beklentiyle bitirmez. Yani eşini mutluluk ağacı olarak görerek sürekli mutluluk meyveleri saçmasını beklemez. Eşinin mizacına göre davranır. O ağlarken gülmez, gülerken de ağlamaz. İdeal eş, eşinin akrabasına karşı her zaman hürmetlidir. Eşinin yaptığı iyiliklere burun bükmek yerine teşekkür eder. Zenginliğini, güzelliğini, zekasını, asaletini ve benzeri özelliklerini gurur vesilesi yaparak eşinin tepesinde dolaşan kartal değil, omzuna konan muhabbet kuşudur ideal eş. Geçimlidir. Her şeyden çabuk bıkıp usanmaz. Kavgacı, sinirli ve öfkeli değildir. Mutluluğunu kadife gibi okşar, elmas kolye gibi saklar, hassas bir bebek gibi üzerine titrer. Yani eften püften şeylerle onu incitmez.
İdeal eş evliliğin fedakarlık gerektirdiğini düşünüp bazı zevklerinden feragat eder. Eşini mutlu etmek kendisine mutluluk verir. Evini mutluluk yuvasına çevirmenin yollarını arar. Bir bataklığa dönmesine asla izin vermez. Yerinde konuşup yerinde susmasını bilir. Eşinin ilgisini çekmek için çenesini değil aklını kullanır. İdeal eş eşinin zevkine saygılı olur. Kendi sevmediği şeye Allah aşkına ne kadar zevksiz birisin, şunun neyinden hoşlanıyorsun demek yerine zevkler ve renkler tartışılmaz sloganını kullanır. Eşine karşı her zaman dürüsttür ideal eş, yalan söylemez. Eşinin güvenini sarsmaz. Verdiği sözü mutlaka tutar, boş sözler ve vaatlerle eşini asla kandırmaz. Eşinin her dakika harikalar icat edeceğini düşünmeyip, onun da bir insan olarak kusur ve hatalarının olabileceğini düşünür. Eşinin ebedi hayat arkadaşı olduğunu düşünerek, ebedi arkadaşını kaybetmemek için gayret sarf eder. Evlilik öyle bir arkadaşlıktır ki, zaman tünelini aşar. Ebed dağlarında mor menekşeler açar. Hayat yolunda insanı pembe düşler ülkesinde uçurur. Beka ikliminde cehennemin dipsiz kuyularına da düşürür. Üzücüdür ki böyle mukaddes bir şey kiminin elinde oyuncak oluyor, kiminin elinde gönlünün salıncağına dönüyor. Güzellikleri yaşamak dururken kötülükler seçiliyor.